Güle güle amca.
Hoşça kal amca.
Güle güle.
Güle güle.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Bugün sayende çocuklar güzel vakit geçirdi.
Teşekküre gerek yok. Benim için yaptıklarının yanında benim yaptığım bir hiç.
Anne. Anne.
<laughs> Nerede kaldınız çocuklar?
Anne, çantalarımızı sen al lütfen.
Ama ne?
Uzun sürmez. Hemen döneriz.
Nesi var bunların?
Bilmem. Sen ne oldu? Neden geldin?
Fil, bunu biz istedik. Arjun amca burada bizimle kalacak.
Ama Cuhi, bu nasıl olabilir?
Fil, Arjun amca burada kalsın istiyoruz.
Evet Fil, Arjun amca gerçekten çok eğlenceli biri. Biz de onu çok seviyoruz. O yüzden burada bizimle kalsın istiyoruz.
Onun evinde hiç kimse yok. Orada yapayalnız.
Nasıl, bu sürprizi beğendiniz mi?
Evet, iyi düşündünüz çocuklar. Priti, sen bavulu misafir odasına götür hemen.
O çantayı ben alayım.
Cuhi, Manas, siz odanıza gidin. Amcanız da odada biraz dinlensin.
Tamam Fil, seni seviyoruz.
Seni seviyoruz. Seni seviyoruz anne.
Onları ben alayım.
Neler oluyor Purvi? Bu kaçık herif burada mı kalacak bizimle?
Ben de bir şey anlamadım Sakshi. Çocuklar niçin onu buraya getirdi bilmiyorum. Ama diğer yandan çocuklara karşı her zaman çok iyi. Onlara bize davrandığı gibi davranmıyor. Onlara çok düşkün. Bugün orada olup görmeliydin. Birlikte çok iyi vakit geçiriyorlardı.
Evde onun gibi birinin olduğunu düşünmek bile istemiyorum.
Sakshi, Virendra'nın davası görülene kadar yapabileceğimiz bir şey yok. O adama katlanmak zorundayız. Dava karara bağlanır bağlanmaz onu hemen buradan göndeririz, olur mu?
Umarım bu uzun sürmez ve buradan bir an önce gider. Dilerim oraya kadar kötü bir şey olmaz.
İkisi de bundan rahatsız. Avukatı bu evde istemiyorlar. Ama buna rağmen avukat burada. Sebebi ne acaba? Belki de avukat Purvi'den hoşlanmaya başlamıştır, bu pekala mümkün. Evet. Sebebi ne bilmiyorum ama her neyse bunu öğrenmek zorundayım. O üçü ne iş çeviriyor bilmem gerek.
Yemeğini getirdim. Bu da ücretin.
Para istemiyorum.
Anlamadım. Ne demek bu? Dava için ücret almayacak mısın?
Bak, ben bu işi para için yapmıyorum.
İyi de nasıl olur? Yani para almadan. Gerçekten istemediğine emin misin?
Evet, para istemiyorum. Ama senden bir şey alacağım.
Anlamadım. Sen ne demek istedin?
Bir süre bekle. Vakti geldiği zaman söyleyeceğim.
Bu her neyse bana şimdi söyle, dava başlamadan önce.
Bana şunu söyle. Kocanı kurtarmak senin için ne kadar önemli?
Çok önemli. Onu kurtarmak için her şeyi yaparım. Benim için her şeyden önemli.
Demek her şeyi yaparsın. O zaman ben Virendra'yı kurtarıncaya kadar bekle. Sonra senden benim için çok önemli bir şey yapmanı isteyeceğim. Virendra'nın senin için önemli olması gibi. Ama bunu aceleye getiremeyiz, değil mi? Eğer beni zorlarsan davayı bırakır yoluma giderim. Aa, endişeye gerek yok. Senden veremeyeceğim bir şey istemeyeceğim. İçin rahat olsun yani. Ve bunu merak etme.
Ben gitmeliyim. Virendra için yemek hazırlayacağım. Gel Virendra. Bak şuraya. Bugün bütün yemekleri tek tek tattım. Hepsi de dört dörtlük. Tadı tuzu yerinde. Yiyebilirsin.
Senin yaptığın yemeği istemiyorum. Topla şunları.
Virendra? Ne oldu? Niçin bu kadar sinirlisin?
Bilmiyormuş gibi davranma. Beni kandırmaya kalkma. Topla şunları.
Ben bir şey anlamadım. Söylesene, ne oldu sana böyle Virendra?
Bugün pazar yerinde ne yaptığını gördüm. O avukatla beraberdin. Onun bastığı tulumbadan su içmek, sonra birlikte pamuk şeker yemek. Benimle yaptığın ne varsa her şey. Hepsini onunla yapıyorsun. Doğruyu söyle bana. Davamı onun almasını bu yüzden mi istedin? Onunla yakın olabilmek için mi? Söyle. Yazık.
Hala değişmemişsin Virendra. Düne kadar her zaman tek suçlu bendim. Görüyorum ki bugün de öyleyim. Belli ki gelecekte de bu böyle olacak. Orada beni Arjun'la birlikte gördün. Peki çocukları görmedin mi? Hapse girdiğinden beri çocuklarının yüzünün bir kez bile gülmediğini bilmiyor musun? İkisi de üzgün ve mutsuz. Bugün Arjun amcalarıyla ilk defa güzel bir gün geçirdiler. İlk defa biraz olsun güldüler. Sen bunu fark etmedin Virendra çünkü gerçeği görmek istemiyorsun. Sadece kendi doğrularına inanıyorsun Virendra. Kendi doğrularına. Sen hemen karakterimi sorgulamaya kalktın. Seni savunması için Arjun gibi birini bulmak kolay olmadı. Ama sen ilk fırsatta yine beni suçladın. Sen hiç değişmemişsin Virendra. Bugün bir kere daha anladım ki sen hiçbir zaman bana güvenmedin Virendra. Bundan sonra da güvenmeyeceksin. Bana asla inanmayacaksın. O zaman gitmem en iyisi. Çünkü inanmadığın bir şeyi sana zorla anlatamam. Üstelik Sakshi de burada artık. O her şeyle ilgilenir.
Purvi dur, bekle. Gitme. Ben neyim var, neyim var bilmiyorum. Bak ben seni tüm kalbimle seviyorum. O yüzden sürekli bir kaybetme korkusu yaşıyorum. Bu benim elimde değil. Seni ne zaman başka biriyle görsem deliye dönüyorum. Bugün de seni orada o avukatla pamuk şeker yerken, onun bastığı tulumbadan su içerken görünce neden bilmiyorum ama gerçekten çok kıskandım. Bizim birlikte yaptığımız her şeyi bir başkasıyla da yaptığını görmeye dayanamıyorum. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Tek bildiğim bu benim. O yüzden seni bir başkasının yanında görmeye dayanamam ben. Seni kaybetmek istemiyorum. Bilmiyorum, belki de bu olanlar beni delirtti.
Virendra, sakin ol lütfen.
Sinirlerim alt üst oldu.
Ben de seni kaybetmek istemiyorum. Sırf senin için bu davayı Arjun alsın istedim ben. Bunu sadece senin için yapıyorum. Onu ikna etmenin ne kadar zor olduğunu bilmiyorsun.
Aptal kız, ben sana tüm kalbimle güveniyorum ama kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. Dava günü yaklaştıkça direncim daha da azalıyor.
Virendra, kontrollü olmak zorundasın. Gel. Yemeğimizi yiyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.